Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz namaz takkesi yapıyoruz. Namaz takkemizin yeterince büyütmedik. Dün nerede bıraktıysak orada kaldı. Bir sıra daha öreceğiz. Sonra bir ölçüm yapacağız. Şimdi 4 tane trabzanımı yaptım. İkili trabzanımı yaptım. Evet. 4 tane ikili trabzan var. Bir zincir çekiyoruz. Bakın tığımın üstüne doluyorum. Şu aradaki yuvaya batıyorum. Tığımın üstüne alıyorum. Geri çıkıyorum. Tekrar ikisini bir, ikisini bir kapatıyorum. Bazı arkadaşlar elimin gözüktüğünü, başka bir şeyin gözükmediğini söylemişler. Onlar için böyle tane tane örelim. Görsünler. Daha fazla nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Zaten olduğu gibi şuralar hep tekrar. Adel hoş geldin. Merhaba canım. Aleykümselam. Bad Grill. Kötü kız mı dedin kendine? Evet. Bakın yuvaya girdim. Yuvadan çıktım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Bir zincir çektim. Nagihan Deren hoş geldin. Tığımın üstüne aldım. Abdurrahman Sapar hoş geldin. Merhaba. Yani bunu bilmiyorum ama hepsi aynı şekilde devam ediyor. Bunu böyle tek tek mi öreyim size? Benim en sevdiğim renk. Kırmızıyı çok seviyorum. Turuncuyu çok seviyorum. Mavi rengi çok severim. Renklerin hepsini çok severim. Siyah ve gri kullanırım ama genelde canlı renkleri çok seviyorum. Gökhan aleykümselam.
Neden mi? Bilmiyorum. Renkli cıvıl cıvıl olması daha çok hoşuma gidiyor benim. Teşekkür ederim Savaş. Aleykümselam. Assalamu aleyküm. Aleykümselam Adem. Tamam. Bir anımı anlatayım. Nasıl bir anı bulayım bakayım size. Aa, evet. Şimdi Antalya'ya biz geldiğimiz zaman Özbekistan'a bizden de selamlar. Biz yürüyüşe çıktık. Hem dedik etrafı tanıyalım. Hem de dedik ne var ne yok, işte nerede ne satılıyor, hem ona bakalım, ev içine bir iki bir şey alalım gelelim eve de. Dışarıya çıktık. Bir park, etrafta bir sürü şey var. Market var, dükkan var. Bir tane de park var. Şakır şakır sular akıyor, işte havuzlar yapmışlar falan. Biraz orada oturmak istedik. Oturduk işte parkta, mis gibi her yer portakal çiçeği kokuyor. Ağaçlar çiçek açmış işte yine Nisan, Mayıs ayı gibi. Çok güzel bir şey vardı. Konsept vardı. Hava da güzel güneşliydi. Abi baktık yağmur yağıyor. Hadi dedik gidelim eve. Yağmur yağmaya başladı, ıslanmayalım. Ne kadar diyeyim size, oturduğumuz banktan kalkıp da işte 3 metre ileride yola ulaştığımız zaman yağmur yağmıyordu. Diğer tarafa kafanı çevirdiğin zaman baktığında orada yağmur yağıyor. Gözünde görüyorsun yağmurun yağdığını. Ama 3 metre ilerisinde yağmur yok. Tam tepemize bulut gelmiş, yağmuru bırakmış. Onu fark ettik. O benim çok değişik ve enteresan gelmişti ve çok hoşuma gitmişti. Öyle işte.
Bir de şey oldu. İstanbul'dan Antalya'ya geldim. Havaalanından otobüse bindim. İneceğim durağa geldim. Beni karşılayacaklardı. Gördüm. İşte ineceğim artık otobüsten. Kapının önünde bir tane siyah köpek otobüs kapısına bakıyor. Bir sürü kişi indik otobüsten. Siyah köpek direkt bana geldi. Nasıl üstüme atlıyor, nasıl hayatından memnun. Hayatından memnun böyle hopluyor, zıplıyor. Görsen bana kendini sevdirmek için deliriyor. Kardeşim de dedi, abla dedi, sen bu köpüşü tanıyor musun? Yo dedim, tanımıyorum, ben yeni geldim, nereden tanıyacağım? Ondan sonra eve kadar bizimle geldi. Ondan sonra biz yukarıya çıktık eve. Kardeşim merak etti, acaba dedi köpüş dedi aşağıda mı dedi. İndi aşağıda. Abla yemek verelim dedi. Yemek götürdük verdik. Yemeğini yedi. Sonra tekrardan işe gitmek için evden çıktığı zaman kapının ağzında yine yatıyormuş köpüş. Abla gitmemiş bu, burada yatıyor dedi. İndim aşağıya, biraz köpekle sohbet ettik. Ben evime geldim, sen de evine git falan. Böyle bir insanla konuşur gibi konuştum. O da çok enteresan geldi bana, o köpeğin gelmesi. Sonra o köpüş oradan gitti. Ben konuştuktan sonra, biraz onu sevdikten sonra oradan gitti. Hadi nereye gittin? Hayatta böyle gerçekten enteresan şeyler oluyor. Bazen bir insan görüyorsun, diyorsun ki ben bunu tanıyorum ama nereden tanıyorum? Orası öyle. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir ikili trabzan yapıyoruz. Zaten dörtlü trabzan yaptığımız yerlerde belli. Oralara da dörtlü trabzan yapıyoruz.
Gençler biraz takılın. Hemen gitmeyin. İzlenme saatine ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim. Bad Grill. Gerçekten iyi insanımdır ben. İnsanlar hakkında kötü düşünmem. Bir hani karşılık bekleyerek kimseden bir şey, kimseye bir şey yapmam. İstediğim için, sevdiğim için yaparım. Ama insanların ben kötü olduklarını, iyi olmadıklarını görebiliyorum. Davranışlarından hissediyorum. Onlardan da uzak durmaya çalışırım her zaman. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Şengül, hoş geldin canım. Yani işte Bad Grill. O zaman da şey oluyor biliyor musun? İnsanlarla iletişim kurmak istemiyorsun. Nasılsın Şengül dün akşamdan bugüne? Çok teşekkür ederim Güner'cim, hoş geldin. Ya güven bitiyor tabii ki bitiyor. Ben de kimseye güvenmiyorum. Allah bir deseler tövbe haşa. Artık sözlerine inanmıyorum yani bazı kişilerin özellikle ağzıyla kuş tutsa inanmam yani. Tamam canım. Gel. Zaten iftar saati, herkes iftar yapacak. Yok değil, Güner'cim bizim Şengül değil. Bizim Şengül'le hiç bir araya gelemedik. O beni arıyor. Ben onu arıyorum. Bir türlü birbirimize ulaşamıyoruz. Güner, elim gözüküyor mu? Yaptığım şey.
Ha, bir Şengül diye arkadaşımız vardı. Annesi vefat etti canım Şengül. Ona bir başsağlığı dilemek istiyoruz ama bir türlü bir araya denk gelemedik. Öyle yeni vefat etti. Bir ay olmadı bile daha. Ama şimdi hareket ediyor ya elim, ondan bulanık oluyor herhalde. Ya da internetten bulanık oluyor. Sadece elinizi görüyoruz demiş birisi de çok moralim bozuldu açıkçası. Şengül'ü özledim ama işte bilmiyorum, arıyorum meşgule atıyor. Sonra döndüğü zaman da ben ya canlı yayında oluyorum ya başka şeyde oluyorum. Video çekiminde cevap veremedim. Fark etmedim de zaten kızın aradığını. Gerçekler, teşekkür ederim canım benim. Şimdi bu satırı bitirdiğimiz zaman zaten namaz takkesinin baş kısmı bitecek. Yani şunu bir zincir çekip ikili bir trabzan yap. Söylüyorum zaten, yani bunun bilmiyorum neresini tek tek gösteriyorum, bir de nerede ne yaptıysam. Zincir çekmesini bilen kişi yapabilir diyorum. Canım ben bir namaz takkesi örüyordum toptancı için. Dedim hadi videosunu çekeyim. Bazı arkadaşlar bilmiyorlar, öğrensinler, onlar da örerler falan gibilerinden videosunu çektim. İşte bizim toplanmada öyle oldu, böyle oldu. Bazı yerlerde sorunları olmuş. Dedim bir tane daha öreyim. Bu benim işime yarayan bir şey de değil yani. Atacağım bir kenarda duracak. Müşterisi çıkarsa ne ala. İşte dedim öreyim yani, nerede nasıl yaptım, neresinde neyi hani örneği oturturken arttırdım, eksilttim falan filan hepsini görsünler diye. Öreyim dedim yayında. Maalesef bazı insanlar kalp kırmak için Siyah bir örtüm vardı da olduğu gibi kedi kılı arındıramadım, yıkadım da onu herhalde bantla mı temizlemek lazım, ne yapmak lazım? Ben yayın yaparken geliyor buraya yatıyor. Siyahın üstünde güzel oluyordu da örmesi. Sebzelerini ektin mi Güner? Şimdi arkadaşlar son dilimine geldik. Bu dilimi de yapalım. Bir ölçü alalım. Ondan sonra ben bu örtü işini halledeyim. Sesim gelmiyor mu? Şimdi geliyor mu?
Tamam canım. Sağ ol uyarın için teşekkür ederim. İnternetlerde de sorun var bu sıralarda, kesiliyor, tekrar geliyor. Kaç kere telefon açtım internet arızaya. Evet arkadaşlar, şimdi bu bitti. Buna bir ölçüm yapacağız. Ve son sırasını yapacağız. Örnek kurulumuna geçeceğiz. Bilmiyorum. Yani pek fazla YouTuber tanımıyorum. Sadece işte kendi işimle ilgili birkaç arkadaşımı tanıyorum, biliyorum. Ama bazıları gerçekten çok güzel programlar yapıyorlar. Onları takip etmeye çalışıyorum. İkisi de böyle. Çok enteresanmış. Değişik bir basım mezura. Şimdi 15,5 olmuş. 15,5 olmuş. 16,5. Buranın 16 santim olması gerekiyor. Demek ki bir sıra daha yapacağız. Evet. Aynı sırayı bir daha öreceğiz arkadaşlar. Güner yine portakal çiçekleri açmış, limon çiçekleri açmış. Dışarıya çıktım. Korkunç güzel bir koku var dışarıda. Ama bana yaramıyor, o ayrı.
Ben bu yayını kapatayım da koyu bir örtü bulup geleyim. Bu sırayı da örelim de ondan sonra bakarız. Görüşürüz arkadaşlar.